Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle beraber Norwich'te kariyerimize devam ediyoruz biliyorsunuz. Emiliano Buendia kariyeri 10 maçta 8 gol 9 asistimiz vardı, hatırlayacaksınız. Dilerseniz maça geçiyoruz. Bristol City'ye karşı oynayacağız. Önemli bir maç bizi bekliyor. Bakalım gol ve asist yapabilecek miyiz? Emil Buendia, bu kariyere de ağırlık vermeye başlayalım birazcık daha. Buendia, Buendia. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi, bu güzel kupayı almak. Tabii daha Premier Lig'de bile değiliz. Buendia diyor ki ben buradayım diyor. Beraber oynayalım diyor Buendia.
Our camera lens trained on one man in a rich vein of form and topping the scoring charts.
Norwich'teyiz, iki takıma başarılar diliyoruz. Gol kralıyız şu anda Championship'te.
Will he add more today on EA TV?
Bristol City önemli bir takım. Tabii burada her takım birbirini yenebilecek kapasitede.
And welcome to the eastern part of England.
Aynı bir fethet'e birincilik tarzı bir lig Championship.
We find ourselves at Carrow Road. My name is Derek Ray, and with me in the commentary position is the former Arsenal fullback Lee Dixon.
Birçok ligden üstün durumda seviye olarak ve Norwich maçı başlıyor. İki takıma başarılar diliyoruz.
And the focus is very much on live action from the Championship.
Vrancic, Skip Vrancic.
It is Norwich City, and they take on Bristol City.
City, Buendia hemen aldı Buendia.
Yeah, thank you, Derek.
Al dedi Arons.
I'm really looking forward to this.
Arons'tan pas geldi Skip.
Both teams certainly capable of producing some entertaining football.
Skip'ten Vrancic.
Hopefully we'll get that.
Spikerliğimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Vrancic, Buendia yardıma geldi. Geriye döndü. Pleka. Buendia baktı arkadaşının dağılımına Buendia. Buendia en geriye Gibson.
Ben Gibson, and it's with Zimmerman.
Zimmerman, Oliver Skipp. Buendia tek top.
Aarons.
Aarons. Bir kez daha Buendia. Aarons geldi. Aarons havadan.
Ben Gibson,
City. Geriye doğru döndü Gibson. Tekrardan City aldı. Skipp'in araya doğru koştuğu bir top var.
moving the ball forward with purpose.
Preccia. Buendia oradaydı. Sorensen. Sorensen. Sorensen orada. Ortada geldi.
Teammates in the middle, and punched away.
Buendia'dan önce kaleci Bentley. Bir orta daha geldi. Buendia!
Wonderful block.
İstediği gibi vuramadı. Kalas. Eski bir Norwichl'i.
Well, he's been ruled offside.
Hugel. Offside'da. O da sakatlıktan kurtuldu. Döndüğü gibi ilk maçında ilk 11'de Joseph Hugel. Hugel diye dokunuyor.
And let's go to Alan McInally, because I believe there's been a change to the scoreline in the Preston match.
Bentley uzun bir pas. Bir kafa.
Alan?
Sorensen İzlandalı aldı topu.
It's a goal for the visitors. 8 minutes played, 1-0.
Oliver Skipp.
Thanks very much, as always, Alan.
Buendia ben geldim diyor. Buendia hemen verdi pasını Aarons. Aarons'tan pas geldi Vrancic.
Well, you certainly can't underplay how proficient our hosts are in front of goal.
City.
Just look at their record, best in the league, Lee.
Pozisyonda kaldı. 9 maçta 21 gol.
Yes, Derek, in front of goal, they seem to be faultless.
Norwich Skip aldı şimdi. Buendia. Al dedi Buendia.
Superb creative element to this team, provides the chances, and they don't waste too many, do they?
Hugel. Hugel geldi. Hugel istediği gibi kontrol edemedi. Top kaybı Williams.
Clinical.
Parkinson. Williams uzun bir pas. Semenyo gidiyor.
Good vision. Can he get onto this?
Semenyo'nun dribbling halinde. Semenyo bir orta. Sorensen. Elle müdahale. Hakem faul tespit etti. Önemli bir nokta. Bristol City free kick kullanacak Weymann'la. Weimann o da Alman. Orta saha. Weimann. Orta geldi.
Played in there.
Bir kafa! Kaleci Tim Krul.
Nodded straight down the throat of the goalkeeper.
Right behind it.
Hollandalı file bekçisi başarılı.
The only way you can score there goes either Side of the keeper.
Tim Krul eliyle mi başlatacak, dikecek mi ona bakıyoruz. Tim Krul şu anda uzun bir degaj. Bu arada bir pas geldi. Hugill! Ne Branch'e ne de Buendia'ya indiremedi.
Giving the ball to the opposition that time.
Top yine Bristol City'de kaldı.
Definitely look as though they want to make this move count.
Bakinson. Bakinson.
Famara Diédhiou.
Diditiu. Diditiu tekrardan topu aldı. Diditiu.
Well, that's not textbook defending.
Diditiu. Yıllardır Bristol City'de 25 yaşında sürekli takımın en golcüsü oluyor her sezon.
A very timely interception.
Vrancic. Hugill. Hugill Buendia geldi aldı. Buendia geriye doğru Oliver Skipp.
Oliver Skipp.
Oyunu biraz daha rahatlattı. Buendia. Vrancic geldi. Buendia aldı. Tekrardan Vrancic.
And on the ball, Vrancic.
Oliver Skipp yanında City vardı.
They're certainly allowing their opponents to come onto them.
Hugill geldi. Hugill araya doğru City.
Effective looking pass.
Buendia aldı. Buendia baktı. Buendia yerden Vrancic'e doğru. Vrancic geldi. Vrancic baktı. Ahrens.
And can they make one of these passes count?
Buendia. Buendia. İstediği gibi vuramadı Buendia.
Able to close down the shot.
Rune. Bakinson en geriye kalecisi Bentley.
Right, let's go to Alan McInally because I hear there's been a goal in the Coventry game.
Uzun bir pas. Kalas'a çarpmadı. Şimdi bir kontratak şansı.
Alan.
Skipp.
It's a goal for Coventry City.
City geldi. City.
22 minutes played, 1-0.
Oliver Skipp.
Thank you, Alan McInally.
Plakça. Skipp. Uzun bir pas geldi. Şimdi Sorensen'e.
Well, possibilities in the centre.
Soren'den bir orta.
It could be up for grabs.
Hugill vurdu. Kaleci Bentley. Bentley. Vrancic. Buendia. Şöyle bakalım teknik direktörün yorumları nelermiş. İsabet oranı gelişmemiz lazımmış şutta. Tamam, güzel.
Oliver Skipp.
Skipp.
Well, the crowd are pushing their team forward.
Vrancic bir kafa Hugill açtı oyunu.
Great atmosphere here.
Hunt.
Surely the pressure will count.
Aaron Hunt eski bir Werder Bremenli. Placha. Diditiu. Bakinson. Çok zor bir top. Touch.
And they'll get ready for the throw-in.
Norwich kullanacak. Ahrens. Zimmerman. Ahrens. Pas geldi Oliver Skipp.
Skipp.
Ahrens.
Aarons.
Buendia. Şimdi pas istedi Buendia. Ahrens. Buendia. Tek top Oliver Skipp.
Oliver Skipp.
Vrancic uzun oynayabilir. Vrancic pas geldi Buendia. Buendia bıraktı Ahrens.
Aarons.
Tekrardan Buendia geldi aldı. Emir Buendia.
Excellent use of the ball as they make their way forward.
Buendia bakıyor. Bir çalım Buendia. Buendia bir daha geçti.
And the keeper there to make sure nothing untoward happened.
Buendia! Bentley. Buendia'nın ters ayağına geldi o top.
And let's go to Alan McInally because I believe there's been a change to the scoreline in the Preston match.
Emir Buendia. Roofe.
Alan. It's a goal for Preston North End.
Bakinson.
31 minutes played, 1-1.
Wayman.
Thanks, Alan.
Williams.
Dangerous looking through ball.
Diditio'ya doğru bir pas. Diditiu aldı topu Diditiu. Diditiu bakıyor. Vuramadı Diditiu.
He knew he had to make the tackle and did.
Skipp. Ahrens. Oliver Skipp. Pas geldi Buendia.
Well, look at those stats, Derek. The hosts dominating possession over the last 15 minutes.
Buendia. Buendia bıraktı şimdi.
I'm really impressed with how they've created from midfield.
City ile paslaştı. Atak şansı Norwich adına.
Their forwards have been really good as well, creating chances around that box.
Hugill. Hugill baktı. Hugill. Kötü bir pas.
Can they put one away?
Roofe. Bakinson. Williams. Baskı geldi. Kalas. Rastgele bir top.
Touch.
And a throw in forthcoming.
Dakika 35. Aarons, Gibson, Oliver Skipp.
Skip.
Aarons'tan uzun bir pas. Geçmedi o pas.
Read it magnificently and intercepted.
Wayman.
This looks promising.
Bakinson. Pas geldi Williams.
Williams.
Williams kaleye baktı. Tekrardan Bakinson aldı.
Well, this could pose problems for the defenders.
Bakinson dışarıda.
The opportunity was there, but he got it wrongly.
Bakinson.
Well, even I would have scored there.
Bristol City çok yaklaştı gole.
He's had an absolute nightmare.
Bakinson. Zimmerman.
Aarons.
Aarons.
A change to the scoreline in the Coventry match, I'm hearing.
Buendia geldi, aldı, verdi uzunu City'ye.
Alan McInally with the news.
Vrancic.
It's a goal for Sheffield Wednesday.
Vrancic tekrardan City'ye pas açtı City.
40 minutes played, 1-1. Cheers again, Alan.
Google. Google'dan uzun bir pas.
Oh, stylish ball. What can they do now?
Platça, İspanyol baktı içeriye doğru. Platça bir orta denemesi.
Great block.
Hunt. Bir kafa Platça. Hugel aldı. Hugel bıraktı. Buendia. Buendia bakıyor. Buendia bıraktı şimdi Arens'a.
And the cross is very much on.
Arens geldi. Arens bir orta. Arka taraf.
Well, you've got to conclude that it was completely overhit.
Top Semenyo'da kaldı. Semenyo. Bir uzun toplu ondan. Diditio indirdi kafayla.
Famara Diédhiou.
Williams.
It's with Mawson.
Mawson bir kafa. Oliver Skipp dakika 44. Vrancic. Vrancic bakıyor. Pas geldi Buendia. Şimdi Buendia havadan Hugel'a.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Bentley. Kaleci Bentley çok başarılı bugün. Bentley ve Tim Krul iki kaleci de çok başarılı. City. City bıraktı Buendia.
But attacking possibilities.
Buendia bıraktı Hugel. Hugel'dan bir pas.
It looks promising.
Buendia. Buendia bir orta.
And crossing towards the far post.
Bentley ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler ve değerli izleyenler.
So the half-time whistle, and the two teams have just about matched each other stride for stride. Lee, what have you made of our host?
Gol yok maçta. 0-0 Bentley ön plana çıktı Bristol City'de. Ne diyorlar? Futbol tarihinde bir sezonda bu kadar yüksek pas oranına ulaşmış futbolcu yok. Böyle devam. Bu sezon kaç kez pozisyon dışında kaldığını sayamadım bile diyor. İsabet oranı geçiyor. Ya adamlar sağ açıkta oynadı. Benim en köşeye gitmemi istiyor. Ama en köşeye gidersem forvet'e yardımcı olamıyorum.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Ama dedikleri gibi oynayalım. Öyle yapalım. İkinci yarı başlıyor Bristol City. City şimdi araya girdi. City. Buendia. Buendia aldı. Buendia kendi bildiği yere gitti Buendia.
Getting forward.
Buendia geriye doğru Aarons.
Aarons.
Vrancic tekrardan Buendia aldı.
The attack continues. They're making considerable progress.
Bıraktı. Vrancic. Vrancic baktı kaleye. Pas!
And the keeper taking care of the situation.
Bentley. City'nin şutu. Bentley yine kurtardı.
Right, let's go to Alan McInally because I hear there's been a goal in the Coventry game.
Diditio. Bakinson.
Alan.
It's a second goal for Sheffield Wednesday.
Bakinson'la beraber
49 minutes played, 2-1.
Dovda.
Thank you, Alan McInally.
O da yeni girdi oyuna Wayman. Biraz daha forvet arkasına kaydı. Oliver Skipp şimdi bir kontratak şansı.
They've won possession again.
Buendia. Bıraktı pasını Vrancic.
Life is never Dull in the Championship.
Vrancic, Oliver Skipp.
Live action coming up for you on EA TV.
Pas geldi Buendia.
It's Norwich City taking on Blackburn Rovers.
Buendia çekti. Bıraktı geriye Oliver Skipp.
Well, that should be a really interesting matchup atmosphere.
Bir pas daha Vrancic. Hugel.
I'm sure we're going to get an absolute belter, Derek.
Araya doğru Buendia'ya geçmedi. Buendia yine iyi kaçtı araya. Bakinson. Weyman.
And a good-looking pass.
Bir uzun top. Yerinden ayrılma diyor. Ben oraya koşamam ki yani.
Well, they know they need to stop him.
Bakinson. Arız geldi.
As clean as a whistle, that challenge.
Vrancic. City. Baktı arkadaşına daldı City. Tekrardan Vrancic aldı.
Mario Vrancic.
Vrancic. Buendia en geriye Zimmerman. Oliver Skipp.
Oliver Skipp.
Arız geldi. Arız bıraktı. Buendia'ya doğru. Buendia yerden Vrancic. Vrancic.
No, high quality defending.
Top kaybı yine Norwich'ten geldi. Bugün gol bulamıyor Norwich. Gol yollarında sıkıntı yaşıyor şu ana kadar. Bir top kaybı. Arız.
There to win it back.
Gibson. Oliver Skipp. City. Pasını verdi. Hugel. Hugel baktı.
Jakob Sorensen.
Sorensen.
It might be on for them.
Vrancic. Hugel. Vrancic geldi. City.
Every pass hitting its target. Takes aim and able to get his body in the way.
Buendia! İstediği gibi vuramadı. Bir daha Buendia! Buendia! Şansını denedi. İstediği gibi vuramadı ne yazık ki.
Well, more championship action for you to look forward to on EA TV.
Zimmerman, City. Bristol City bu maçtan sonra Culver City ile oynayacak.
It's Bristol City, and they'll be taking on Huddersfield Town.
Oliver Skipp. Aldı Buendia, döndü geriye.
Yeah, game after game, the season is relentless, but players just love to play.
Yine Gibson da atağa katıldı. Oliver Skipp.
Give them a game any day of the week.
Vrancic.
That should be a belter.
Hugel geldi.
And a chance for them to nudge in front.
Hugel. Hugel. Geriye doğru Arız. Baktı Buendia. Buendia. Bir çalım denemesi. Buendia.
Brilliant, crisp and clean tackle.
Çalımını attı Buendia.
Can they survive?
Bıraktı Arıs'a. Arıs geldi. Arıs yerden.
Teammate in support.
Buendia. Bir daha vurdu Buendia.
And still a chance.
Yine Bentley.
And a smart stop to prevent the opening goal of the contest, Lee.
City. City aldı. Döndü.
Terrific work from the keeper to keep the scores level at 0-0.
Buendia.
That effort, wayward to say the least, Lee.
Neler kaçtı neler. Bentley izin vermiyorum diyor.
Well, it's all about his body shape. Look what he's doing.
Dakika 67.
And time for the change now.
Ve bir değişiklik, Plekçe çıkıyor. Hernandez oyuna dahil oldu. Diditio çıktı. Bristol City'de. 8 şut var Buendia'nın. 2 şutu var Bakinson'un.
Rowe.
Rowe. Aldı Rowe. Bakinson gidiyor.
On the ball, Wells.
Wells. Semenyo oradaydı. Bir uzun top daha geldi. Zimmerman. Corner.
Well, he got the touch on the ball, and so a corner it'll be.
Dakika 70 Bristol City için şans anı. Williams. Williams kullandı.
And firing it into the area.
Bir orta içeri doğru Tim Krul yumrukladı.
Well, the keeper dealt with the danger.
Dovda hemen baktı Dovda. Buendia geldi aldı.
That's a very impressive piece of defending.
Buendia gidiyor. Buendia.
And breaking at pace with menace.
Buendia al dedi Vrancic'e. Hep beraber koşuyorlar. Vrancic. Vrancic ne yaptı Vrancic? Hugel. Aldı şimdi Buendia. Buendia attı pası.
And attempting the through ball.
Hernandez bıraktı.
It has to be. We wondered if a goal Was forthcoming, but it has arrived now.
Buendia! Emiliano Buendia.
Well, finally the deadlock has been broken. Not long to go now.
Gol geldi 1-0.
How will that affect the opposition?
Gol geldi.
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance.
Hernandez sıkıştı.
And then through on goal.
Buendia araya kaçtı, vurdu Buendia.
Do you go for placement or do you go for power? Well, he certainly wasn't messing around, was he?
Bentley buraya kadar diyor.
Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish.
Buendia dakika 73, 1-0 öne geçiyor Norwich.
What a big moment in the dying embers.
Weyman, Bakinson oradaydı.
Will it prove decisive here?
Baskı devam ediyor. Uzun bir pas. Touch Norwich kullanacak.
So a throw in here.
Bir değişiklik daha gerçekleşiyor. Bakinson oyundan çıkan isim.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Bristol City.
Christoph Zimmermann.
Yerine Nagy girdi. Buendia hemen bıraktı Oliver Skipp.
Oliver Skipp.
Aarons. Aarons Buendia'nın kaçtığını gördü.
And it's with Zimmermann.
Vermedi oraya. Zimmerman. Vrancic. Buendia bıraktı. Huggle'la paslaştı.
15 minutes remaining.
Huggle.
Mario Vrancic.
Vrancic araya doğru Buendia aldı. Buendia bir çalım denemesi Buendia. İstediği gibi vuramadı Buendia.
And he did what he had to do defensively. Williams.
Williams. Kalas.
Hunt.
Hunt.
Showing patience, looking for the equaliser.
Semenyo.
Kalas.
Kalas bakıyor arkadaşlar dağılımına.
And forward they go, chasing the game. Struggling to keep the ball.
Gibson. City, Oliver Skipp.
Well, it's a cracking atmosphere in here. The players just need to harness that energy from the crowd to see them through in this game.
Huggle geldi, aldı, verdi şimdi Buendia. Buendia uzun bir pas.
Sørensen.
Sorensen'e geldi o pas. Gibson. City. Vrancic geldi. Buendia bir pas daha verdi.
Well, good use of the ball.
Aarons araya doğru şimdi Buendia.
It's opening up for them.
Buendia baktı. Buendia çekti. Bir orta.
And the cross goes in.
Arka taraf.
Taking care of business defensively here. I understand there's been a goal in the Birmingham City game.
Weyman.
Alan McInally can fill us in.
Doda.
It's a third goal for Stoke City.
Mawson.
5 minutes remain.
Gibson.
3-1.
City.
Alan McInally keeping us right up to date.
Buendia'dan pas geldi. Zimmerman. City.
Inside the final 5 minutes now.
Doda.
Good pass.
Williams.
And here they come, still pressing for an equaliser.
Weyman geldi baktı. Gibson oradaydı. Weyman bir orta.
And played in.
Arka taraf. Tim Krul.
And he got to it fairly easily.
Yine inanılmaz bir kurtarış yaptı. Gol gelse bu saatten sonra dönüş olmayabilirdi. Huggle.
Well, he's given us away.
Maggie Buendia'da koştu oraya kadar. Dovda. Semenyo forvet'e geçti bu dakikadan sonra Wells baktı Wells.
Williams.
Wells top kaybı mı?
Adam Nudge.
Nagy verdi. Weyman vurdu.
Excellent block.
Savunmadan döndü. Williams pas geldi. Wells. Semenyo out.
It looks as though he almost forced the shot that time.
Semenyo.
Well, it's okay shooting From there, but you have to test the keeper.
Semenyo'dan kötü bir şut. Arens oyundan çıkıyor. Sami Bayram oyuna dahil oluyor. O da Süleyman Bilic'in keşfettiği oyunlardan bir tanesi West Ham'dayken oraya almıştı. City, Skip ve maç bitiyor.
Skip. And there goes the final whistle.
Kazanan Norwich 1-0.
A Norwich City success story today, Lee.
Buendia'nın attığı golle
Well, split by.
bu maç burada bitti diyor Buendia. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir maç. Gerçekten güzel bir maç oldu. İnanılmaz bir maç oldu. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.